Dostlar hepinize merhaba. Hisse Tahvil kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun içeriğinde son bir yıla kıyasla fiyat değeri ya fiyat kazanç oranına göre hisse değerleri düşük kalmış hisselere bakacağız. Bir nevi yükselecek hisseler, bilanço, gelir özet tablosu ve fiyat kazanç oranlarını inceleyeceğiz. beş tane hisse seçtik. Son bir yıla bakaraktan. Dilerseniz videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın diyorum. Videoya geçiyoruz. Öncelikle Borsa İstanbul'un ilk elli hissesi arasında yer alan ve son bir yıllık görünüme karşı en ucuz kalmış hisselere, hisseleri seçtik. Bunlar da Cante, Hektaş, Aksen, Vestel ve Sasa, bunların arasında ilk elli hissenin arasında ilk beşini seçtik. Dilerseniz devam edelim. Burada dolar cinsinden baktığımızda e, önceki kapanış Cante'de iki doksan bir, yani yüzde yetmiş dokuzluk bir değer kaybı. Hektaş'ta yüzde altmış yedi, Aksen'de yüzde elli sekiz, Vestel'de yüzde elli beş ve Sasa'da da yüzde elli ikilik bir değer e, kapanışında değer kaybettiği gözüküyor. Burada dolar cinsinden bakıyoruz. En düşük sıfır yetmişi görmüş, en yüksek iki kırkı vesaire derken e, sırasıyla bilanço gelir özet tablosuna bakacağız. İlk hissemiz Cante. Cante'yle başlayalım isterseniz. Cante'ye baktığımızda on yedi elli altı T L cinsinden yüzdelik bazda bir elli, bir, yüzde bir nokta ellilik bir büyüme mevcut. Satışlarda iki bin yirmi ikinin üçüncü çeyreğine kıyasla yüzde dokuz satışını arttırıyor. Brüt karda da zararda, esas faaliyet karında zarar, FAVÖK'te zarar, net dönem karında da yüzde otuz beşlik bir zarar yazmış. Ee, şu an borsa inişli çıkışlı, tabi bunlar da nasibini aldı. Son halka arzlara baktığınızda direkt tavan değil de taban açan birçok Sur gayrimenkul, Avrupa gayrimenkul vesaire, bunlar direkt tavan açtı. Taban açtı, özür diliyorum. Burada duran varlıklar, dönen varlıklar, finansal borçlar, net borç ve öz kaynaklara da baktığımızda özet bilançosunda tamamen yeşil yandığını görüyoruz. Bunlar önemli, önemli değerler. Cante için fiyat beklentisi iki bin yirmi dördün yıl sonuna otuz otuz beş T L'lere çıkma olanağı yüksek şirketlerden biri. Bakalım, devam edelim. Bir diğer hissemize bakacak olursak Hektaş yirmi bir lira altmış kuruşlar işlem görüyor. Günlük sıfır nokta dört, yüzde doksan üçlük, yani yüzde sıfır doksan üçlük bir artış gerçekleştirmiş. Ee, özet raporuna baktığımızda özet gelir tablosunda satışlarda herhangi bir fark yok. Brüt kârda, esas faaliyet kârı, FAVÖK ve net dönem kârında zarar yazmış. Dönem varlıklar ve duran varlıklarında artışa geçiyorken finansal borçlar ve net borçlarda da zarar yazıyor. Öz kaynaklarda da yine artış gerçekleşiyor. Hektaş ilgili de dolar bazında videonun başında söylemiştik.
Yani Hektaş'ta iki bin yirmi dörtte yükselmesi beklenen şirketlerden biri. Ancak tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen bilgi odaklıdır. İçerik olarak yaptığımız bir video çeşidi diyebiliriz. Bir diğer şirketimize geçelim. Bir diğer şirketimiz de Aksen, Aksa Enerji Üretim Anonim Şirketi. E, satışlarda eksi ve brüt kârda ve esas faaliyet kar, karında da artış gerçekleşiyor. FAVÖK ve net dönem karında da eksi yazıyor. Ancak dönem varlıklar, duran varlıklarda artıya geçiyor. Finansal borçlarda değişkenlik yok. Net borç ve öz kaynaklarda da artı yazmış. Fiyatı otuz bir lira elli kuruştan yüzde yedi nokta otuz altılık bir artış gerçekleştiriyor. Enerji şirketi. Yani iki bin yirmi dört yılının yenilenebilir enerji şirketi olacağı yönünde çok söylenti var. Tabii ki tamamen söylentiyle alakalı. Ancak birçok fonlamaya da baktığımızda enerji şirketlerine yatırım yaptıklarını görüyoruz. Bunda da Aksa günlük bazda yüzde yedi nokta otuz altı artış gerçekleştirmiş. iki bin yirmi dörtte de fiyatının ortalama kırk beş elli T L'ye geçeceği yönünde beklentiler mevcut diyelim ve devam edelim. Bir diğer şirketimiz Vestel Elektronik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi Vestel. Bu da satışlarda, brüt kârda ve esas faaliyet kârında çok yüksek oranlarda bir artış gerçekleştiriyor. yüzde ellilik, yüzde yetmiş dörtlük ve yüzde iki bin dört yüz seksen altılık bir artış mevcut. Net dönem kârında yarı yarıya bir düşüş olsa da dönem varlıklar, duran varlıklarda ve öz kaynaklarda artıya geçiyor. Fiyatı kırk yedi lira doksan dört kuruş, yüzdelik bazda günlük yüzde dört nokta kırk kuruşluk bir artış gerçekleştiriyor. Vestel'de elektronik sanayi, yani bu da bir, e, sanayi firması olduğu için bunun da şimdi asgari ücret zam gelecek, faiz oranları artıyor vesaire derken bu da yükseliş trendinden nasibini alacağını düşünüyoruz açıkçası. Bunun da fiyatları altmış beş yetmiş seviyelerinde iki bin yirmi dört yılında gerek başında olur, ortasında olur, sonunda olur onu bilemeyiz ama yükselmesini öngördüğümüz şirketlerden biri. Yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen eğitim odaklı bir videodur. Bilginiz olsun. Biz sadece ilk elli şirketin, e, yıllık bazda değer kaybına göre hareket ettik ve fintables nokta com'da gelir özet tablosu ve özet bilançosuna bakaraktan yorumlama yapıyoruz. Bilginiz olsun. Son şirketimiz olan son şirketimize de bakalım. Ondan sonra yavaştan videoyu kapatalım. Son şirketimiz de Sasa Polyester Sanayi ve Anonim Şirketi. Yine bir sanayi şirketi. <clears throat> Fiyatı kırk lira yirmi altı kuruştan yüzdelik bazda sıfır nokta sıfır beşlik bir düşüş yaşıyor. Satışlarda artış var yüzde onluk. Brüt karda, esas faaliyet karı, FAVÖK ve net dönem karında da gelir özet gelir tablosunu baktığımızda eksi yazıyor. Düşüşler mevcut. Ancak duran varlıklar ve Duran varlıklarda artış, yüzde otuz bir dönen varlıklarda değişkenlik göstermiyor. Sasa çok popüler bir şirket ilk ellide. Bunun fiyatının da analizler tarafından beklentisi hemen hemen iki katına çıkması, yani yetmiş beş seksen civarı. Bu videoda grafik analizi pek yapmaya özen göstermedik. Tamamen ilk elli şirketin, e, ucuz kaldığı hisselere baktık. Tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir. Şu an birçok hisse ucuz sayılabilecek şeydi. Örnek veriyorum, BIST yüz şu an yedi bin altı yüz seviyesinde ise iki bin yirmi dört yılında on bin seviyesine çıktığında bu rakamlar zaten bir hayli hayal olur. Yani değerine değer katar. Çünkü sürekli gelişen bir dünyadayız. Yenilenebilir enerji olsun vesaire. Boykot vesaire olmazsa yükselmesi öngörülen şirketleri seçtik. Bir diğer videomuz yine tab Gıda ile alakalı olacağını öngörüyorum. Tab Gıda'nın genel kurul toplantısı var. Ona bakacağız tekrardan. Videomuz buraya kadardı. Buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın diyorum. Yorumlar kısmında hangi hisseyi tutuyorsanız ya da hangi hisseyi incelememizi istiyorsanız temel teknik grafik analizine bakaraktan incelememizi yaparız. Bol kazançlar, kimsenin yatırım tavsiyesine uymayın diyerekten videoyu kapatıyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.